Resmi bir toplantı, resmi bir toplantı, resmi bir toplantı. Bu toplantıyı meclis başkanı yönetir, istediğine konuşma hakkı verir, istediğine vermez. Ve ben burada yasaların bana vermiş olduğu yetkiyi kullanıyorum ve gündem harici bundan sonra sizlere söz hakkı vermiyorum.
Biga Belediye'mizin Ekim ayı meclis toplantımızda gündeme gelecek olan şehir içi minibüs hat arttırımı maddesini iptal ettik. Hemen akabinde ise bu konuyla alakalı detaylı bir açıklama yaptım ve kanayan yaranın iyileşmesi, köklü ve kalıcı çözümlerin bulunması adına komisyon kurulması teklifinde bulundum. Sonrasında ise siyasi çıkar elde etmek isteyen, şoför esnafımızı galyana getirmeyi amaçlayan, saygısız bir tutumla meclisimizin huzurunu bozmak isteyenler halkın meclisini sabote etmeye çalıştı. Ancak dünden bu yana gelen yüzlerce telefon, halkımızın haklı merakı ve soru işaretleri üzerine sizlere kısa bir açıklamada bulunmak istedim. Biz Biga Belediyesi olarak 60 minibüs ile bugünkü nüfusu 57 bin olan şehrimize daha kaliteli, hızlı ve rahat bir toplu taşıma imkanı olsun diye Plan Bütçe Komisyonu ve Meslek Kuruluşları ile İlişkileri Düzenleme Komisyonumuzda görev alan Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı meclis üyelerimiz, Cumhur İttifakı'ndan Kerim Özdemir, Mehmet Altındiş, Saadettin Sert, Mümin Kahraman ve Millet İttifakı'ndan Ergün Tulnay, Erhan Sürer, Ersoy Akyıl'dan oluşan meclis üyelerimiz ile birlikte belediye müdürlerimizin de olduğu minibüsçü esnafımızın sorunlarını görüşmek için toplandık. Toplantının sonunda CHP'li meclis üyesi arkadaşlarımız toplantının ardından gruplarını bilgilendireceklerini ifade ettiler ve ertesi gün konuyu görüşüp kararlarını bize bildirdiler. Aynı fikir üzerinden uzlaşılarak konuyu meclis gündemine aldık. Meclise bir gün kala ise ortak alınan karardan Millet İttifakı olarak vazgeçtiklerini söylemeleriyle birlikte gündem maddesini iptal etme kararı aldık ve iptal ettik. Dün bu maddeyi geri çekmemize rağmen minibüsçü esnafının o dönem hakkını yiyenler bugün niye minibüsçü esnafının sözde hakkını savunuyor rolünde tiyatro yapıyorlar. Meclis toplantısında canlı yayından da istifade ederek minibüsçü esnafını galyana getirmeye çalışan sözde cengaverler siyasi popülizm yapıyorlar. Sözde kahramanlığı oynayan kişiye şoför esnafının destek vermemesi herhalde çıldırtmış olacak ki meclisin huzuru ve sükunetini bozdular. Benim de meclis üyesi olduğum dönemlerde asla böyle bir tavır ve üslupta bulunmadım. Bizlerin döneminde ne bir mikrofon vardı ne bir canlı yayın. Biz halkın meclisine canlı yayınla demokratik bir şekilde meclis üyelerinin sesini açtık. Her meclis üyesinin önüne mikrofon koyduk. Ama bu sesi saygı, adab, usul ve ölçü ekseninde yürüttük. CHP Grup Sözcüsü İYİ Parti grup sözcüsü, bağımsız üyelerimiz, toplantıya katılan herkes her zaman söz aldı ve almaya devam ediyor. Söz hakkı vermemizle gayet meclise ve meclis üyelerine yakışır bir üslupla konuşuyorlar. Biga'mızın sorunlarını çözmeye çalışıyor. Ancak seçilmiş bir meclis üyesinin halkın meclisinde halkın belediye başkanına, meclisi temsilen tüm Biga halkına karşı kabadayı bir üslupla konuşmasına, bağırıp çağırmasına, kargaşa çıkarmaya çalışmasına asla müsaade etmeyiz.
Yani burada siyasi malzeme elde etmek istiyorsanız buradan size ekmek çıkmaz. Çünkü biz 3,5 seneden beri esnafımızın nasıl yanında olduğumuzu en iyisini esnaf biliyor. İbrahim Bey, konuşmanızı istemiyorum. Konuşma hakkı vermiyorum. Konuşamazsınız.
Çünkü burası egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesinin benimsediği Biga halkının meclisidir. CHP açıklamasında halkın iradesi diyor, demokrasi diyor. Bunun en güzel örneklerini de CHP'li Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde, CHP'li Bolu Belediyesi'nde ve hemen yanı başımızdaki CHP'li Çanakkale Belediyesi'nde meclis düzenini sağlamak adına nasıl bir tavır takınılıp neler yaptıklarını gayet iyi biliyoruz.
Sana ikinci ihtarım. Sana ikinci ihtarım. Zabıtaya attıracağım. Attıracağım. Seni de attıracağım. Seni de attıracağım. Verip vermemek ve söz verildiğinde süresini ve zamanını belirlemek yetkisi başkana aittir. Ben yetkimi kullanıyorum.
Uğur Bey, hemen kürsüyü terk etmeni, toplantıyı terk etmeni talep ediyorum.
Neden? Neden?
Çıkartın arkadaşlar. Gönderin görev.
Mikrofonu kapattırmayın bana. Lütfen kesin. Kes. Bitti.
CHP'li belediyelerde meclis düzenini bozan bu tarz hareketler yapıldığında belediye başkanının görev ve sorumlulukları dahilinde gereğini yapması, söz hakkı vermeyip yeri geldiğinde meclisten çıkarması demokratik bir hak olarak görülürken aynı şeyin bir benzerinin dün bizim başımıza geldiğinde yasaların bize verdiği hakkı kullanarak gerekli düzeni sağlamak adına gereğini yapmamız mı demokrasiye ket vurmak oluyor? Bunu da tüm Bigalı hemşerilerimize sormak istiyorum. Bu söylem tam anlamıyla ikiyüzlülük ve samimiyetsizliktir. Açıklamayı yapan ilgili parti buradan bir siyasi malzeme çıkaramaz. Bu samimiyetsizliğinizle Biga halkını kandıramazsınız. Dün söylediğim bugün de söylüyorum. Şoför esnafımızın ekonomik ve sosyal çıkarlarını vurgulayarak halkımızın duygusal kırılımlarını kullanarak başarıya ulaşma hedefinizdeki popülist söylemleriniz sadece sizi kandırır. Size buradan asla siyasi malzemenize ekmek çıkmaz. Şimdi derdimiz 60 minibüsçü esnaf arkadaşımızın yarınlardaki kaygılarını ortadan kaldırmak için resmi bir komisyon kurmak. Hedefimiz tüm paydaşların yer aldığı bu komisyonda köklü ve kalıcı bir çözümle şoför esnafımızın kafasının rahat olmasını sağlamak, mutlu olmasını sağlamak ama bu sorunu Biga ve Biga Belediyesi hepimizin anlayışıyla hep birlikte çözeceğiz. Ulaşım uzmanları, belediye meclis üyelerimiz, minibüs kooperatifimiz, şoförler odası başkanımız ve şoförlerimizle birlikte hep beraber bu sorunu çözeceğiz. Derdimiz ve Görevimiz toplu taşıma ile ilgili vatandaşımızın hiçbir sıkıntı yaşamadan hiçbir esnafımızın mağdur olmamasıdır.
Biga'da bugün itibarıyla 60 adet şehir içi minibüsü hizmet veriyor. 2015 yılında ise 50 adet minibüs hizmet veriyordu ve o dönemin belediye başkanı ve partisinin meclis üyelerinin oluruyla bu sayı 60'a çıkarıldı. Peki bugün 45 minibüsün dahi 57 bin nüfuslu Biga'ya yettiği iddia ediliyorsa, 2015 yılında 50'den 60'a çıkarıldığında minibüsler Biga'ya yetmiyor muydu? 2018 yılında 60'tan 70'e çıkarıldığında minibüsler yetmiyor muydu? Hatırlatalım ki 2015 Biga nüfusu 49 bindi. 2018 yılında ise tekrar 10 adet daha minibüs hattı satılmak istendi. Minibüsçü esnafının haklı itirazlarına rağmen yine dönemin belediye başkanı ve partisinin meclis üyelerinin oluruyla minibüs sayısı 70'e çıkarıldı. Yine hatırlatalım ki 2018 Biga nüfusu da 54 bindi. Ardından 60 tane şoför esnafı hatların hukuksuz olduğunu ifade ederek dava açtı. Davayı kazandılar. Başkan Erdoğan göreve geldiğinde mahkeme kararı varsa bizim boynumuz kıldan incedir diyerek mahkeme kararını uyguladı. 10 hat sıradan çekildi. Bu 10 hat sahibi esnaf da mağduriyetten dolayı haklı olarak dava açtı. Biga Belediyesi dava tam sonuçlanınca hat paralarını ödeyecek.